Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda Japoneslerimin e, yavruları yeme düştü. Size onları göstereceğim ve üretimhanemizin son durumunu size aktaracağım. Bu arada herkesin bayramı mübarek olsun. Ramazan kurban, e, kurban bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Enişten dileklerimle büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi üretimhanemizde bunları eşlemiştik, yeni eşlemiştik arkadaşlar. Bir önceki videomuzda göstermiştim. Şu anda sakin duruyorlar. Ee, takibindeyim. Eş aldılar. Allah'a şükür. Eş aldıkları için e, yakında yavrularlar arkadaşlar inşallah. Yumurtlarlar. Onun da videosu gelir arkadaşlar. Evet, şimdi yavaştan e, bu arada jaluzi perdelerimiz takıldı. Arife günü takıldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Perdemizi şöyle şuradan bu şekilde kapatabiliyoruz. Sizler için gösteriyorum. Akşamları bu şekilde kapatıyorum. Ee, sabahları da bu şekilde açıyorum arkadaşlar. Ee, kuşlarımız gün ışığını falan alıyor. Büyük salmamızı biliyorsunuz zaten. Evet, Japoneslerimiz burada. Ve e, mutasyon takımımızın yavruları çıktı aşağıda. Aşağıda şöyle göstereyim. Albino var. Grey var. Yuvalıkta ne varmış? Yuvalıkta bakalım hemen. Yuvalıkta albino var. Bir saniye arkadaşlar. Evet, ışığı yaktım. Böyle daha güzel oldu. Şöyle bir tane de albinomuz var. Hemen bunu da yuvalığın içine bırakıyoruz. Arkadaşlar yuvalıklarım e, hatalı, baskılı olmuş. E, yuvalıklar iptal olduğu için e, yeni yuvalıklar bayramdan sonra gelecek. Onları bekliyorum. Fakat onlar da e, daha gelmedi. Bayram bittikten sonra, bugün bayramın dördüncü günü biliyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü günü pardon.
Üretimhanemizde çok güzel durum. Şöyle göstereyim uzaktan. Ve ben kendi masamı bile şu şekilde yaptım. Şöyle. Çok güzel bir ortam oldu. Mesela şöyle gösterdiğimde de. Yani akşamları bile sizler için video çekip atabilirim. Ee, bayramdan dolayı bugün yani bu ara şey atamadım video. Kusuruma bakmayın. Hepinizi tekrardan bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Erkeklerimiz, şovlarımız da var. İçinde japoneslerimiz de var. Albinolarımız da var. Dişilerimiz ve yavrularımız da aşağıda. Yavrularımızdan birkaç tanesi öldü. Ee, sıcaktan dolayı anne baba bakmadı arkadaşlar. Anne baba bakmayınca hayvanlar öldü. Evet, bundan sonraki videomda bir deneme çalışması yapabiliriz. Bir tane daha. Ee, şöyle göstereceğim. Bakın erkeklerim nasıl kur yapıyor. Artık eş almak istiyorlar. Fakat e, daha var. Onların da biraz daha dinlensin. Dişiyle erkeklerimiz güzel eş tuttular. İnşallah bunlardan da güzel yavrular alırız. Ee, eski yuvalığımı taktım. Ee, yeni yuvalıklarım gelmedi. Onları bekliyorum arkadaşlar. Bayramdan sonra gelecek. Ee, Perşembe, Cuma günü falan hazır olur dedi. Yanlış baskı olduğu için, olduğu için e, aldığım ürünler iptal oldu. Geri iade etmek zorunda kaldık. Yuvalıklar yani. Seba kafesten aldım. O yüzden arkadaşlar e, yenisi yapılıyordu. Yenisi de geldiği zaman tabi hemen yuvalıklarımızı takacağız. Daha sonrasında da dişilerimizi atacağız. Mutasyon takımımızın yavruları sıcaktan dolayı, çok sıcaktan dolayı e, bu takımı dinlendireceğim arkadaşlar. Dinlendirmeye alacağım. Dinlenmeye. Çok sıcaktan dolayı arkadaşlar yavrular tüyünü dizmeden yuvalıktan atlıyor. Yani bu da tabii ki de sıcak olduğu için e, üretim yapmaya karşıyız. Üretim yaptırmıyoruz genelde. Yani yazın dinlenmenin amacı da bu zaten. Hayvanlarımız yorulmasın. Hayvanlarımız sağlıklı üretim yapsın diye.
Evet arkadaşlar, güzel de bir çöp kovası aldım. Sizlere onu da göstereyim şöyle. Şu çöp kovası, bu yem kovası. Ee, üretimhanemizde ufak tefek eksiklerimiz var ise gözünüz, ben benim gözümden kaçırdım. Sizin e, kaçırmadığınız olur ise yorumlara belirtin. E, fikirlerinizi, önerilerinizi arkadaşlar hepsini yazabilirsiniz. Yazarsanız sevinirim. Gayet başarılı bir üretimhanemiz oldu. Ee, bu sezon bomba gibi vallahi üretimi yapmaya devam edeceğiz diyorum. İlk şov yavrularımdan e, bir tane abime vereceğim. Ona da buradan selamlar olsun, iyi bayramlar. Diyarbakır'da polis kendisi. E, opal yavrularımdan vereceğim ona. Evet, e, durumumuz, üretimhanemizdeki son durum bu şekilde arkadaşlar. E, değişik bir şey yok. Bakın eş oldular, nasıl öpüşüyorlar. Yaklaşınca kestiler arkadaşlar. Perdelerimiz de takıldı. Nasıl olmuş perdelerimiz arkadaşlar? Yorumda belirtin. Fanımızın önünü açtım. Şöyle. <clears throat> Bu fan çift yönlü arkadaşlar. Ee, kışın içeri temiz hava da verebilirim. Yani canımız isterse jalüzimizi böyle kaldırabiliyoruz. Şöyle. Şöyle de kapatabiliyoruz. Güzel oldu. Ee, İbrahim kardeşimin de emeğine sağlık. Güzel bir perde şey yaptı, jalüzi yaptı bize. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Herkesin tekrardan mübarek Kurban Bayramı en içten dileklerimle kutluyorum. Kurban Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar.
Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmuyoruz. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ve bildirimleri aşağıda çan sesi olanı, çanı arkadaşlar açalım ki her video attığımda sizlere bildirim gelsin. Doya doya izleyin arkadaşlar. Üretimhanemizde eksiklerimiz var ise yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Hepiniz hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.